Yani şimdi ne beklediğimize göre değişir ama Blizzard'ın da hakkını yememekte fayda var. Warcraft'ın otuzuncu yılına özel hazırladığı etkinliği bayağı bir doldurmuş diyebiliriz. Öyle ki oyun dünyasının Apple'ı olmak isteyen Blizzard'ın inanılmaz, uzun zamandır beklenen bir haberi de var. Ama onu videonun en sonuna koydum çünkü neden olmasın? <laughs> Neyse introyu vereyim, özlemişsinizdir. WoW'a geçmeden önce Warcraft'la alakalı konuşalım çünkü bu kısım bayağı bir kısa sürecek. Ne? Bu ne? Ben söyleyeyim. otuz yıllık oyunun güncel sistemlerde çalışmamasından dolayı arkadaş ortamında hazırlanan fan yapımı oyun modu. Şu oyunu komple baştan yapmak varken bu denli özensiz bir şey görmek yani üzdü. beş altı yıllık oyunların bile grafik güncellemesiyle sürülmesine alıştık ama otuz yıllık oyunda bu ne kadar mantıklı tartışılır. Ayrıca işin pazarlama kısmının bile zayıf olduğunu düşünüyorum çünkü verdikleri ödüller Warcraft üçünki ile aynı. İlginç. Kim bilir, belki de Warcraft dört için uğraşırken arka planda eski oyunları baştan yaratmakla uğraşmak istemediler. Bakacağız Blizzard efendi, bakacağız. Diyerek güzel haberlerin bizi beklediği bölüme geçelim. Yok, o değil. Ben bu tarz oyunları sevmiyorum. Biraz vahşet fena olmazdı sanki, ne dersiniz? Ee, ama bu da değil, beni sarmadı. İlgilisi varsa beni affetsin ama ben direkt en büyüğe geçiyorum. Öncelikle klasikten bir haberimiz var. Yani aslında klasikle alakalı tonla haber var ama en önemlisi muhtemelen budur. Mist of Pandaria Classic geliyor. Benim de dahil olduğum birçok oyuncunun en sevdiği pakettir kendisi. Bunun sebebini anlamak için oynamanız gerekir ama öyle girip bir iki dolanayım falan değil ha. Bayağı progress falan yapmanız lazım, sağlam oynamanız lazım bu dediğimi anlamak için. Oyunun bu versiyonunu diğer klasiklerin aksine yeni başlayan oyunculara da öneririm. Sadece onlar değil bu arada. Oyunu bırakmış, daha doğrusu çok zaman ayıramayan ama social bir content olsa yapardım abi ben diyenler için de Mist of Pandaria oldukça güzel bir adres olacaktır. Çünkü M O P inanılmaz keyifli, renkli bir social content'e sahip. Aklınızı karıştırmasın, zengin bir social content'e sahip olması hardcore oyunculara hitap etmediği anlamına gelmiyor. Pek tabii raidler, challenge modlar vesaire sizi orada bekliyor. Dilediğiniz zaman gidip yapabilirsiniz. Ancak sadece raid'e girmek gibi bir mantıkta ilerlemeniz pek olası değil. Yani şu anda bunu yapabiliyoruz ama o zamanlarda pek öyle değildi. Çünkü bazı itemleri, enchantları, şunları bunları almak için günlük olarak aktif bir şekilde daily'leri yapmamız gerekiyor maalesef. Ve açıkçası o zaman çok kötüydü. O şeyler, böcekler, böcekler çok kötü onlar. Kolay, çok kolay daily'leri ama çok uzun. Neyse bu konu, konumuz bu değil, geçiyorum. Son olarak başta Mythic Plus sistemi gibi oyunun güncel halinde gördüğümüz, sevdiğimiz birçok özelliğin temeli de bu pakette atıldı. Nasıl hissettirdiğini tatmak isterseniz de uğramanızda fayda olacaktır. Diyerek retail'e, güncel hale geçelim. Efendim şimdi patch notlarını tek tek ele almayacağız. Yeni haritalar, raidler, özel olduğu söylenen eşyalar falan gelecek tabi. Yersen.
İrili ufaklı görevlerle bizleri oyalayacak olan on bir nokta sıfır nokta yedinin ilk altı haftasında uçamayacağımız e, Siren... <laughs> Ya şu uçmayı niye alıyoruz bizler? Neyse, Siren Adası'na gideceğiz. Uçamayacağız orada ilk altı hafta. Öyle diyorlar. Bu geçiş peçini böyle köşeye atalım, onu boş verelim. Esas e, odaklanacağımız bölüm sezon ikinin de geleceği on bir nokta bir. Undermined adlı bir mekanda takılan goblinler bizleri bekliyor olacak. İçerisinde Gallywix'in son boss olarak bizleri beklediği yeni bir raid, yeni bir dungeon'a ek olarak B F A zamanından da sevmediğimiz Motherlode Dungeon'ı ikinci sezonda bizlerle olacak. Goblin temasını hiç sevmedim. Gerçekten yani hiçbir zaman sevmedim ben Goblin temasını. Ama bu kez farklı bir durum var. Hızlı. Çok hızlı arabalarımız olacak. Ve bu araçlarla şehir içinde drift atıp piyasaya çıkabileceğiz. Tam olarak nasıl entegre edeceklerini bilmiyoruz. Ancak oldukça keyifli olacağına inandığım bu sistemi belki Raid'e bile adapte edebilirler. Yani savaşın ortasında yoruldum ben, dur bir iki dakika soluklanam diyen kadim bir ejderhadansa drift atarak sağa sola çarpıp wipe'lamak daha leziz sanki. Ne dersiniz? Bu sistemi raid'lere falan ekleyeceklerine dair bir söylemleri şimdilik yok. Ancak neden olmasın? Ve sonunda en büyük habere geçebiliriz. Çok uzun zamandır insanların beklediği House, yani ev sistemi bir sonraki paket olan Midnight'la beraber oyuna dahil olacak. Şu an için elimizde sistemin geleceği dışında hiçbir bilgi yok ama ilerleyen süreçlerde bir şeyler daha söyleyeceklermiş. Ya çok saçma, neden şimdi söylemediniz ki? Yani ev etkinlik var işte mis gibi. Neyse, yapacak bir şey yok. Tek dileğim Garizon sisteminde olduğu gibi oyuncuları Alliance'sa Alliance, Horde'sa Horde temasına mahkum etmemeleri. En azından ırksal seçim yapma imkanımızın olmasını umuyorum. Eğer evimi Ork temasından çıkartmama izin vermezlerse Lord Temar Teron'un emriyle diplomatik sebeplerden dolayı Void'e kapılabilirim. Yeter, bıktım, valla bıktım yani artık. Bir şuna bak, bir de buna. Bu arada bence eğer temasal değişikliklere izin verilmezse oyunun şu anki olanakları sebebiyle Horde ciddi bir oyuncu kaybıyla karşı karşıya kalabilir. Malum artık seçtiğimiz tarafın ya pek bir önemi yok. Sizce de oyuncular Alliance'a geçer mi sırf mimari sebeplerden, bahanelerden dolayı? Hadi ben diplomatik bir sebepten dolayı geçeceğim tamam ama yani. Peki diğerleri? İşte esas soru bu. Yorumunu aşağı yazarsın. Son olarak yol haritasının sonundaki rün taşı ile alakalı teoriler var. Ancak bence o direkt olarak evimizin taşı. Rün taşından sonraki yeşilliğinde Legion Remix olacağı söyleniliyor ki oldukça mantıklı. Kısaca olan biten bunlar. otuzuncu yıl için yapılan etkinliği ve duyuruları sen nasıl buldun? Ben House sistemi hariç pek bir şey görmedim açıkçası. Yani bir Swiss Spectral Tiger falan verirler diye bekliyordum ben. Yayınlarda da söylemiştim. Elbet bir gün verecekler onu da. Bu arada evet, yayınları da açıyoruz falan. Gelin. Öyle yani işte neyse, video da bitti zaten. Hadi öpüyorum. Ama böyle de çok samimiyetsiz oldu değil mi? Dur öyle yapmayalım.
Umarım video hoşunuza gitmiştir diyerek sizlere veda ediyor. Gözlerinizden, yanaklarınızdan öpüyorum arkadaşlar. Öpmeyi karıştırmasak iyiydi. Çünkü sonu yok. <laughs> Hadi kendinize iyi bakın. Azeroth'ta görüşmek üzere.